Merhaba arkadaşlar, bugün G T A Vice City eski nostalji oyunu ve modlu bir şekilde G T A Vice City sizlerle beraber Kurtlar Vadisi başlıyor. Almanya Testere Necmi, Polat Alemdar. İşte bu Testere Necmi var, Polat var, vallahi helal olsun, sıkıntı yok.
Walking down the streets of their neighborhoods.
Vayas, mükemmel bir oyunu yapmışlar arkadaşlar. Emeği geçen bu oyunu modu yapan e, çok teşekkür ederim arkadaşımıza, abimize.
Talking about expanding down south, right? Vice City is twenty-four.
İşte bu ya. Çengelköy yakınları, Kantarcı'nın ofisi. Vay! Vay az maşadız. Geliyor geliyor. Git biraz o. Impop herarı Geralt inşaplı şer. You get up to sleep. When are you gonna do? Impop's the gonna battle the Last Breaks. Oha! Biz Polat mıyız arkadaşlar? Evet, başlıyoruz. Motorla başlayalım.
Adam öldü amına.
Dik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, vamanin. Hanımefendi, hey. Selamünaleyküm bebek, nasılsınız? Ee, Elif'i ararken connection'ı sizle kurabilir miyiz arkadaşlar? Elif bugünlerde bana e, sıkıntılı da. Fatma Hanım nereye gidiyorsunuz? Vay vay vay, Fatma'yı kaçırdık. Bir de Ayşe var. Ayşe, Fatma, connection patladı yes. E, Fatma Hanım, e, sizlerle beraber bir Dübel'den şarkısını Yamuk Şase'yi söyler miyiz? Yamuk şase. Bu da bu da bu da bu da bu da bu da boş. E, Şarapçı Usta.
Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim.
Benden beraber gel. Seni her türlü yaşatacağım. İstediğimiz şeyleri yaptıktan sonra bu dünyada istediğini alacaksın. Sıkıntı yok.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Benim karşımda öyle düz dur. İşte bu. Adam ol lan! Evet, atlıyoruz arkadaşlar. Connection tarzı bir oyun. Mükemmelin ötesinde helal olsun yapana. Vay, İstanbul A V M falan var. Bakalım. Connection'ı görebileceğiz mi? Vay az. Hadi bakalım buradan bir yan çek. Polat şey sürüyor. Cross motor müthiş. Lemon Pepper Spagel gibi ya. Vay az. Ebe. Gönül Betil. Ve meşatlıs. Hadi gari gelelim şuraya. Abo geliyor geliyor. Uy. Düştük ya lan. La, uuu Çengelköy Otel'deyiz arkadaşlar. Mükemmelin ötesinde. Hadi bakalım başlıyoruz. Hanımefendi, şu cross motorumu bir tutabilir misiniz size zahmet? E, öteberine gerek satmayın. Ha, oturun oraya.
Lan benim en sevdiğim adam kimdi?
Sıkıntı yok diyor. Johnson, şimdi benim iki tane işim var. Anca bitecek işim. Sıkıntı yok. Cross'u bakıla gol. Johnson gelirken beş alırsın hazır. Hanımefendi vay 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 mi vay.
Nasılsınız? Akşamki pokere be- bekliyorum sizi. Cemile Hanım. E, Bugün gelmeyecek misiniz? Hadi başlıyoruz bakalım. Bu maşallah ya. Uy pa. Hadi bakalım. Çengelköy Otel'deyiz arkadaşlar. Çengelköy Otel. Ve Pembe Oda'ya giriyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Hadi bakalım. Polat'ın gubara gubara gidişi. Testere Necmi'yi bak la. <laughs> Vay Allah. Hadi bakalım. Alo. Merhaba testere. Polat uzun zaman oldu. Ee, kesiyor da yiyor ya arkadaşlar. Testere Necmi'yi iyi bilirsiniz yani. Connection tarzı. on beş sene daha dün gibi. Polat'a bak bize bak la. Vay, aynıyız ha bu arada. Ve şatlıs gibi ya vay az. İşte bu. Okey sıkıntı yok diyor. Her türlü connection'ı kuracağız diyor. Ama Polat da kızgın. Bak beni dinle adamım. Onun yanına gelirsem ümüğünü sıkarım. Testere Necmi kapat telefonu geliyorum. Para bende değil. Bana racon kesemezsin. İstanbul'da en büyük biziz.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim!
İşte bu. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Lamane by first buckles. Haydi. Cross motorumuzu alalım ve yola devam edelim arkadaşlar. Satisfactions. Anam! Ne oluyor lan? Ulan ben Polat'ım. Gel buraya. Yaklaş. Asırık seni. Neyse B M W, uy B M W mi la bu? Lamını by first.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hadi bakalım yan çek. Honda Civic'miş la arkadaşlar, iki bin yedi model. Hadi bakalım beşten ikiyi salla Polat. Ve we. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz. Okay, let's go. Hadi bakalım kimin yanına gidiyoruz acaba bilmiyoruz şu an arkadaşlar. T diyor ama herhalde Karahanlı'nın yanına gideceğiz, bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet başlıyoruz. Operasyon başladı. Ayaz Karahanlı aynen. Git biraz uyu diyor ya. Gece boyunca bütün şaseleri ben yaptım. Kalemini kırarım senin Polat. Ümüğünü sıktırma benim. Caz yapma, connection'ını kurarım. Evet arkadaşlar, Polat'ı gördüğünüz üzere müthiş bir şekilde Honda Civic'e biniyoruz ve kıyafet değiştireceğiz arkadaşlar. Gidelim bakalım, connection'ı kuralım. Lemon by first.
Vayas. Ör. Zıbasıyız. Hanımefendi selamünaleyküm. Vay vay vay. Bir, bir seni bir caz yapalım da görelim. Merhaba, nasılsınız? Ee, Elif'i gördünüz mü? Dübelden şase yapacaktım akşam. Vay! Elif sen misin yoksa? Seni böyle bu halde görmek inanılmaz. İstikbal yaylı yataklarında connection zevki inanılmaz. Ué maşallah. Geliyor geliyor, hadi bakalım inelim. Deze. Ne yapıyorsunuz lan burada anam? İki lafın belini kırıyorsunuz herhalde.
Hamam tası gümüşten.
Apa. Honda Civic de gidiyor pat. Gunil Batil. Uy, polisler var, sıkıntı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hop küt. Bak müthiş ya. Mükemmel bir aktivite. Hadi bakalım. Rafael giyime hoş geldiniz. Gunil Batil tarzı. Hadi bakalım. Jilet gibi olduk bu arada arkadaşlar. Jiletin önde gideni. Hmm, nice bike. <laughs> Bunu işte bekliyorduk her zamanki gibi. Yeşil bu arada motorumuz arkadaşlar. Oh no my bike on sene my bike. İstediğim zaman değil. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman alır götürürüz motoru kardeş, sıkıntı yok. Polat mı? Hadi Memati falan vardır inşallah bu oyunda. Var diye biliyorum çünkü. Okay, let's go, vayas. Hadi bakalım. Elif'i almaya gidiyoruz arkadaşlar. Uy uy. Dur lan, nereye gidiyorsun? Ha. Tamam. Hemen koşturalım Elif'i dübelden şası yapma keyfi. İskele bir. Sıkıntı büyük. Karahanlı'nın o yerini gemisine hoş geldiniz. Oh, selamünaleyküm. Nasılsınız? Ee, iki tane kadın vardı, anca bitti işi bebek. Seni de halledeceğim sonra. Oo, Karahanlı. Selamünaleyküm. Kantarcının adına geldiniz sanıyorum. Evet. Ben Polat. Karahanlı. Her türlü e, dübelden şaseyi, Elif'i şaseleyeceğiz. Sıkıntı yok. Bu saatten sonra e, racon benim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip, abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Vayas. Ford Taunus'u biniyoruz. Elif geç kız. Sade menemen yapmasını bileyim zaten. Başka bir şey yapmasını bilmiyorsun. Ha, başlıyoruz. Maybe. Oh yes. Ee, Elif sıkıntı yok. Seni istediğin yere bırakacağım. Beş dakikada oradayız. Beş dakikada Beşiktaş yapacağımızı iyi biliyorsun. Ee, kırmızı ışıkta geçtik. Senin için bunların hepsi Elif. Ee, kıymetimizi bilmezsin ama olsun yani. Hadi bakalım. Buradan oraya zaten yürüyerek gitseydin ölüyordun zaten aynen. Ölüyordun yani. Buradan oraya gitsen. Heh, saçmalığa bak. Görüşmek üzere yakışıklı. Görüşürüz Elif. Ee, Elif'e bakar mısın? Öyle yürümemesi lazım Elif'in. Allah Allah. Tövbe yarabbim. Apa!
Kötü yollarımı düştün Elif. Geliyorum. Helal usta. yüz T L'yi patlattık arkadaşlar. Sıkıntı yok usta. Hadi bakalım, racon iş başında. Sadece ölüler görür. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz. Dağda keklik, burada domates. Abav. Vayas. Maşallah. Uy, güzel. Yanladık. U şarapçı abi bir şey yapalım. Selamünaleyküm, nasılsınız? E, akşam ofise gel de sizlerle bir şey konuşacağız, sıkıntı yok. Ya dedim ben seni öldürürüm, ben seni düzeltirsin. Ha. Polis var, sıkıntı yok arkadaşlar. Onlar bizi görmezden gelir, Polat'ız çünkü. Hadi bakalım, tamam işte bu. İlk birinci videomuz, ilk videomuz G T A Vice City'ydi arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Apa, apa, nostaljiye devam. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu oynamak için e, zamanında ilkokulda falan e, aldığımız bütün parayı internet kafeye veriyorduk. Yani güzel günlerdi arkadaşlar ya. Hep bunu oyunları oynadığımız zaman e, çok hoşuma gider bu arada. Eski nostaljilerden kim kaldı? Vaa, selamünaleyküm, ayarladım geldim. Ne öğrendin? Her şeyi öğrendim kardeş. Disco bara gidiyoruz. Disco barda racon keyif arkadaşlar. Raconu, racon biziz. Kapı kapı dolaşmanın vakti gitmiştir. Kim nasıl geldiyse öyle karşılanacak bu saatten sonra. Aba! Üf! Zıbassışız. Ne oluyor lan? Lemon Papers. Hırdavatçıdan bir şeyler alsak mı acaba? Dur bakayım. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Usta neler var elinde? Tornavidayı ne yapacağız? Adamı mı dübelleyeceğiz? Çekiç var. Satır var. Beyzbol sopası var. Pala pala. Pala alalım arkadaşlar. Stokta yok mu? Nasıl yok lan stokta? Satır alalım o zaman. Trabzon'dan aldım fakir.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello, motherfucker.
Bir şey yok. Biraz da e, Polat'a yakışır bir araba binelim. Vay Mercedes. Nasıl gidiyor ya? Lemon Peppers gibi ya. Lejyoner. Seni seviyorum lejyoner. Hadi bakalım, Gabriellik demek. Ve meşanız. Uy, uy. First Receps. Venci veciler sonra geç. Anam. Uy, Mercedes ön kapı koptu la. Hemen. Lemon by first buckle. Uy. Selamun aleyküm. Burada nor yayla disko mu? Wow, sıkıntılı arkadaşlar. Gubara gubara gidiyoruz bakalım. Nereden çıktın sen be? Asırlardır senin gibi bir kuş göremedim diyor. Bak şimdi. Sıkıntı yok bebek. Ben bulurum o adamı. Kesmişsin. Kaybol hanımefendi. Şu an sıkıntı var. Hayırdır kardeşim? Erdal Komuncu sen misin?
Kantarcı. Şu eski patronu manyak biri. Eğer bizim takımdan birisine bir laf yaparsan seni öldürürüm lan. Caz yapma. Ümüğünü sıkarım senin. Evet arkadaşlar, bugün G T A Vice City Kurtlar Vadisi modunu oynadık. Bunun gibi nice videolar çekeceğiz arkadaşlar. Çok sağ olun, teşekkürler. Ee, yine bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgiyle kalın, sağlıcakla. Vayas.